Orduları, gardiyanları nereye mi var ki rapten ne geliyor? Oyun LoL'de değil miydi Alperen? İnanılmaz. Buketi banlayayım mı? Baş moderatör olarak bana hak etti diyebilir miyiz? Görevleri... Ben banlayayım mı? Banla bakayım nasıl banlıyor? <laughs> Ya sen banla, ben banlarım. Sen nasıl banlayacaksın oğlum? <laughs> Yakında. Bak yardım yardım. Aynen yardım. Edeceksin kardeşim. Aynen yardım edeceksin. Geriye kaç. Şunun içine dursana ya. Oha. Ulti. Yakala onu. <gasps> Taşıyamadım, taşıyamadım. Pika pika Pikachu.
E'm yoktu ya.
Pika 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 pika. Hareketlere bak. Bu ne yapıyor abi bu? Kafanı mı sürtüyor? Ne yapıyor? <laughs> Ulti atıyor, E atıyor sonra. <laughs> Lan ya. Durun dürtelim, çekilin. Damage yemiyor. Bu ne?
Kapıyı.
Tak. Unbelievable. O?
Adamı gördünüz mü? Göremezsiniz o kesin.
Oh shit. Aa, ona yakalanırsan Allah rahmet eyler yani, ben söyleyeyim sana. Arkadaşlar bir o adamdan uzaklaşabilir miyiz ya? Allah rızası için. E atar mısın artık?
Yok aşkım yok.
Lan yardım et şuna şuna.
Tamam kanka, sen orada salak salak sağ sol yap ya. Abicim vursana ya. Ne yapıyorsun sen ya? Vursana önündeki adama ya. Stun'a soktum, W koydum, bayıltıyorum adamı tek başıma. O niye damage yemedi lan? Vadi yaran yüzünden mi yani? What? Ulti attı çaço, canı azalmadı lan. Geri kaç. Gebereceksin şimdi. 10 metre öteden görebilirim geberebileceğinizi. Aram what it is abi. Oh! <laughs> Warmonk var bunda. Kimse yok abi burada. Kimse yok. Tamam, dojladık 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 her şeyi hadi. İşte şöyle. Tak tak. Tanka değil, tanka değil, arkaya. Koş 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 koş, öldürdün onu. Ultim geldi ha bu arada. Bir daha öyle bana hareketler yapma. Seni malamat ederim ha. Kule. Kule kule kule. Kule. Warmonk var bunda, Warmonk. Oğlum profesyonel arenada mıyım? Anasını satayım.
Al kanka. Ben vurayım da. Güzel. Seni malamat ederim ha. Alperen geliyor musun? Haydi gameplay haydi. Haydi haydi hızlı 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 haydi gameplay haydi. Of ya yapmışım bu sporu ya. Şu işe bak. Şu işe bak. Yes. Geliyorum ben de tuvalete gidip. Siz de müzik dinleyin birazcık benim yokluğumda.